Selamlar, hoş geldiniz yayınıma. Bugün sizlere İstanbul'la ilgili bir video hazırlamak istedim. Malum biliyorsunuz İstanbul 16-17 milyonluk nüfusuyla Türkiye'nin en kalabalık şehirleri arasında ilk sırada yer alıyor ve özellikle kent sakinleri gün içerisinde saatlerini trafikte harcamak zorunda kalıyor ve bu yüzden de deniz yolculukları oldukça fazla önem arz ediyor İstanbullular için. Özellikle trafikte zaman kaybetmemek, bir an önce evine, iş yerine ya da istedikleri yere varabilmek adına. İşte bu yüzden de son günlerde yeni bir duyuru yapıldı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi İstanbul'da deniz taksi dönemini başlattığını duyurdu ve bu kapsamda ilk deniz taksilerde suya indirildi. Bununla ilgili bir tören hazırlandı. Ancak malum biliyorsunuz deniz taksiler aslında İstanbullular için yeni bir sistem değil. Yaklaşık 12-13 yıl önce 2008 tarihinde bu sistem başlatılmış ve birkaç yıl devam ettikten sonra proje durdurulmuştu ve yıllar sonra deniz taksilerinin ikinci dönemiyle karşı karşıya olduğumuzu söyleyebiliriz. Yani bundan sonra eğer proje yine devam ederse vapurlar, motorların haricinde kent sakinleri istedikleri yere deniz taksilerle de ulaşabilecekler. Yani bir taksi sistemi, deniz üzerinde taksi sisteminden bahsediyoruz. Peki nasıl bir sistem bu? Ayrıntılarını vereceğim ama öncelikli olarak 2008 yılına bir dönelim bakalım. O dönemde nasıl bir projeymiş bu? Nasıl bir sistemden bahsediyoruz? Hep birlikte ayrıntılarına bakacağız. Açık kaynaktan toparladığım bilgiler doğrultusunda. Çünkü ben hayal meyal hatırlıyorum. Çok da fazla nasıl bir sistem olduğu aklımda yok açıkçası. O yüzden tekrar biraz arama tarama yaptım internette ve bulduğum bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikli olarak İstanbul Şehir Hatları ve özel bir denizcilik şirketi tarafından yürütülen bir projeydi. İlk proje. İlk etapta 5 deniz taksisi 27 ayrı noktada hizmete başlamıştı. 24 saat tarife dışı olarak panoramik görüntü eşliğinde yolculuk fırsatı sunuyordu yolculara. Deniz taksiler SMS yoluyla ya da İDO çağrı merkezi aranarak çağrılabiliyordu. Katamaran gövde yapısında üretilen taksiler Boğaz için yüksek manevra kabiliyetini mümkün kılan iki motora sahipti. Kompozitten üretilmiş 8 bağımsız bölümden oluşarak ve bu gövde yapısıyla seyir güvenliği sağlıyordu yolculara. Nakit veya kredi kartıyla ödeme imkanı sunulup ve bu şekilde yazar kasa fişi verilebiliyordu müşterilere. Ücretleri ise gündüz 15 liralık sabit bir tarifeden başlayarak mil başına 10 lira artarak devam ediyordu. Gece ise yine 20 yeni Türk lirasıyla başlayıp 15 yeni Türk lirası mil başına artarak devam eden bir fiyat tarifesi söz konusuydu. 2012 yılına gelindiğinde, yani 4 yıl sonra proje el değiştirdi ve bir süre daha çalıştırıldı. Ancak daha sonra proje durduruldu ve o dönemden bu yana da deniz taksiler Haliç'te atıl vaziyette bekliyordu. Ta ki 2020 yılına kadar. 2020 yılında İstanbul Büyükşehir Belediyesi vinçler yardımıyla deniz taksileri sudan çıkardı Ve ardından da bu taksilerden iki tanesi bir sürede deniz ambulansı olarak kullanıldı. Ve 2021 Ocak ayında bir karar alındı Büyükşehir Belediyesi tarafından. Deniz taksi sisteminin yeniden başlatılması ile ilgiliydi bu karar ve geçtiğimiz günlerde, yani Eylül ayının sonlarına doğru bununla ilgili bir tören yapıldı. Haliç Tersanesi'nde çünkü %100 yerli deniz taksiler üretildi ve bu taksilerden bazıları suya indirildi. İlk deniz taksi daha doğrusu suya indirildi. Test sürüşleri de Ağustos ayında gerçekleştirilmiş ve bir ay sonra da ilk deniz taksinin suya indirildiği de yapılan törenle duyurulmuş ve gösterilmişti. Şimdi bu projeden başlayarak yeni sistem, yeni proje nasıl bir proje ve İstanbulluları nasıl bir sistem bekliyor? Bundan biraz bahsedelim öncelikli olarak. Haliç Tersanesi'nde yerli bir tasarımla %100 yerli olarak tamamlandığını ve üretildiğini söylemiştik. Ve bu kapsamda ilk etapta 8 deniz taksi 2020 Ekim ayı içerisinde hizmete başlayacak ve toplamda da aslında 50 deniz taksi üretilecek. İlk duyurular bu şekilde. Engelliler, bebek arabalı aileler ve bisikletliler içinde özel olarak tasarlanmış taksilerden bahsediyoruz. En fazla 10 yolcu taşınabilecek. İlk etapta 98 ayrı noktadan iskeleden hizmet verecek. Ancak daha sonra yolcuların istedikleri yerden inip binmelerinde sağlanacağı da duyuruldu. Ve 2022'den itibaren de paylaşımlı taksi dolmuş modeline de geçileceği belirtiliyor. Mobil uygulamayla çağrılacak. Suya indirilen bu taksiler kapsamında, yani mobil uygulamaları telefonunuza yükledikten sonra herhangi bir iskeleye çağırarak bu taksilere binebileceksiniz. Suya indirilen ilk taksinin ilk müşterisi ise İstanbul Büyükşehir Belediyesi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu oldu. İmamoğlu Kırlangıç adlı taksiye binerek Haliç Tersanesi'nden Sütlüce'ye kadar gitti. Deniz taksilerin, yeni deniz taksilerin en büyük avantajının ise toplu ulaşımın gitmediği yerlere yolcuları götürecek olması olarak gösteriliyor. Böylece araç trafiğinin rahatlaması ve deniz yolunun da kullanımının artması hedefleniyor. Taksiler bu kapsamda her yere yanaşabilecek şekilde tasarlanmış. İskele bağımlılığının da ortadan kalkması planlanıyor. Yani bir bakıma da az önce belirttiğim gibi toplu ulaşımın gitmediği noktalara deniz taksilerle ulaşılabilme imkanı da sağlanmış olacak. Mil başına 3 litre yakan taksilerden 5'inin de hibrit yani elektrikli olacağı duyuruldu. Söz konusu elektrikli deniz taksileri ise 2022 Şubat ayında hizmete alınması planlanıyor. Hibrit taksilerde tıpkı diğerleri gibi 10 yolcu taşıyabilecek ve söz konusu araçlar taksimetre modeliyle çalışacakmış. Sabit bir açılış ücreti olacak ancak henüz belirlenmedi.
Bu söz konusu ücret tarifesinin de UKOME toplantısında belirlenmesi hedefleniyor. Tabii hatırlanacağı üzere, hatırlayanlar bilir, ilk deniz taksiler biraz üst kesimlere hitap ediyordu. Biraz lüks sayılabilecek bir sistemdi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı açıklamaya göre söz konusu yeni deniz taksilerde sistem aslında makul fiyatlarda olacak deniyor. Bakalım hep birlikte göreceğiz. Ve bununla birlikte farklı deniz taksi ruhsatlarının da tek bir sistemde toplanarak özel katılımcıların özel bir uygulamayla pratik ödeme sistemlerini devreye sokabileceği açıklandı. %100 yerli üretilen taksiler olarak dikkat çekiyor demiştik. Hareketli yolcu rampası ve düşük su çekimiyle farklı yüksekliklerden iniş ve biniş sağlayabilecekmiş yolcular. Aslında bu özellikle engeller için de avantajlı görünüyor. Rengi ise İstanbullular tarafından yapılan bir oylamayla seçildi. Yapılan oylamada mavi renk 150 bin oydan %36'sını alarak deniz taksilerin rengi oldu. Yani mavi renkli araçlarla, deniz araçlarıyla taksi yolculuğu yapabilecek İstanbullular ya da dışarıdan gelenler. Evet, yeni bir sistem hayata geçti. İlk etapta tabii birkaç tane deniz taksiden bahsediyoruz ancak toplamda 50 araçla önümüzdeki günlerde, önümüzdeki haftalar, aylarda deniz yolculuğu yapabilecek İstanbullular, kent sakinleri, buraya gelen turistler. Deniz taksilerin ikinci döneminden bahsediyoruz. Bakalım bu proje bu kez uzun ömürlü olacak mı? Hep birlikte göreceğiz.